Hoş bulduk.
وآلهم والحمد لله رب العالمين.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel ve teveffena ma'al ebrar. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel sevaptan. Evvelen bizzat hace-i kainat, gönüllerimizin sultanı, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin biz tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, hafız ve üstaz efendilerimizin de ruhatül mevt dediğimiz o anda imanımızı koruyabilmeyi ve dilimizde de kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah. Thümme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize musallada yatan bu abimizin nasıl bilirsiniz? İyi bir Müslüman, iyi bir mümin, muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyaya ve ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Çok değerli bir kardeşimizdi. Özü sözü bir, içi dışı bir bir kardeşimizdi. Gerçekten çalışkanlığıyla, sevecenliğiyle, kadir şinaslığıyla temayüz etmiş bir kardeşimizdi. Tabii son zamanlarda bir rahatsızlık geçirdi. Ve rahatsızlığın neticesinde Rabbim bugün ebediyete uğurluyoruz. Mekanı cennet olsun. Eşine, çocuklarına Rabbim sabır versin, ailesine sabır versin. Bütün arkadaşlarına başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun. Uşak ilimize önemli hizmetleri geçti. Uzun süre burada siyaset yaptı ve önemli çalışmalar yaptı. Uşak'ı da çok severdi. Uşaklı hemşehrilerimize de bir kez daha başsağlığı diliyorum.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bizim programımız var.